Tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha önce bu yaprakta tırnak batıklarındaki apseyi nasıl söktüğümüzü gösteren bir video hazırlamıştık. Ee, ne kadar etkili olduğunu altında yorum yazan arkadaşlar da paylaşmıştı. Bunu daha önce yapanlar vardı. O videoyu mutlaka göz atın. Ee, bu sefer de bu otla bel ve fıtık ağrılarını nasıl giderdiğimizi gösteren bir video hazırlamak istedim. Kendi üzerimizde deneyerek göstereceğim. Bu burası böyle yol kenarında e, boş bir sıradan bir arsa. E, yeşillik alanlarda her yerde biten bir ot bu. Daha önce bahsetmiştim. Bu şekilde damarlı yaprakları var. Altından böyle damar, e, ince ince damarları çıkıyor. Yani tanımanız açısından kolaylık sağlar size. E, şimdi mesela örnek veriyorum. Şurada da var. Bakın burada da bir tane var. Otların arasında büyüyen çok kıymetli bir bitki bu. Şimdi bu, bu e, yapraklarımızı topladık ve bunlarla boynumuza nasıl saracağımızı göstereceğim size. E, videonun devamında göreceksiniz. Gündüz topladığımız yaprakları solmasını engellemek için bir bardağın içinde beklettim. Çünkü bu işlemi gece yapıyoruz. Şimdi bu topladığımız yaprakları şurada hazırladığımız kaynar suyun içine daldırıyoruz. Sadece yumuşamasını sağlamak için yapıyoruz bu işlemi. Başka hiçbir şey sürmüyoruz yapraklara. Şöyle biraz sallayalım kişiyi yakmamak için. Sonra örnek veriyorum, boynumuz ağrıyorsa bu şekilde boynumuzu kaplayacak şekilde yapraklarımızı kapatacağız ağrıyan bölgeye. Şunu çıkartalım. Ben bu e, yaptığımız uygulamayı kendi üzerimde denedim. E, çok ciddi şekilde faydasını gördüm. Sizinle de paylaşmak istedim. Daha önceki videolarımda da zaten bu yaprakla ilgili başka videolar da hazırlamıştım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, çok faydalı bir bitki. Dağda, bayırda, yol kenarlarında bile büyüyen ama birçoğumuzun üzerine basıp geçtiği çok e, etkisi yüksek bir bitki. Mutlaka araştırın. Şimdi burayı örnek şöyle kapattık diyelim. Daha sonra üzerine uzunlamasına katladığımız bir tülbenti bu şekilde gevşek bir şekilde yapalım. Çünkü gece boyunca rahatsızlık vermesin. Bu şekilde kapatıyoruz. Ee, sabaha kadar bekletiyoruz. Sabah olduğunda da uyanıyoruz. Islak bir mendille silip güne başlayabiliriz. Yağlı olmadığı için ya da herhangi bir şey sürmedik yapraklara. Sadece suya batırdık ve sıcak suya batırdık. Onu mutlaka önemli. Sıcak suya batırmazsanız yapraklar kırılır. Ee, böyle olursa tam cildinize de yapışır. Daha etkili olur. Bu şekilde yapıyoruz. Sabah uyandığımızda da açıyoruz ve günümüze devam ediyoruz. Ağrıların geçtiğini siz de hemen fark edeceksiniz. Ee, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.